Hanıma söyledim bir gün Bandırma'ya dönerken buradan dönüşte. Ne diyorsun, buraya yerleşelim mi? O da yerleşebilirsin dedi. Yerleşebiliriz dedi yani. Hemen çocuklara telefon açtık. Onlar da dediler sizin hayatınız, siz bilirsiniz. Aynen öyle. Biz bir hafta içinde Kapıdağ'da hemen toparlanmaya başladık. Arkadaşıma telefon ettim. Bir kiralık yer buldu bana. Hemen üç gün içinde. Biz apar topar on gün içinde, bir hafta içinde buraya göç ettik. Yani oradaki komşularımız bile hayret ettiler yani. Ben hemen eşya. O öyle muzurdur ki o. Öyle uyanıktır ki o. Kom- komik suratlı o ya. Hoş geldiniz. Buyurun böyle alalım. Ya, hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz. Şeref verdiniz bahçemize. Çok teşekkür ederim.
iki bin on yılıydı değil mi Hülya? İlk sonu geldik işte.
Evet, iki bin onda geldik.
iki bin on yılının yıl sonuna doğru buralara geldik gezmek için. İşte Akçay'da amcamlar vardı. Ara ara gelirdik onlara. Yani özellikle de akşam aklımız eserdi. Yani emekli ruhu derler ya. Yarın gidelim mi amcamlara kahvaltıya derdim. Oturuyoruz akşam mesela. Gidelim. Hemen o anda telefon açardım. Yarın sabah kahvaltıda sizdeyiz deyince o da sevinirdi zaten. Oradan çıkardı saat dokuz on gibi kahvaltı. Sağ olun. Kahvaltıya gelirdik on gibi falan buraya. İşte burada arkadaş vardı gene keza öyle. Ona gelirdik. Hiç aklımızda yoktu buralara yerleşmek. Bandırma Kapıdağ'da konaklıyorduk o aralar. E, koy vardı orada.
Dalyan diye bir koy vardı. on beş senedir her sene oraya gelirdik.
Oradaydı. Oraya giderdik Kapıdağ'da.
Sonra sezonluk kalmaya başladık. Sonra buraya da gezmeye geldik. Buraya da yerleşmeye karar verdik işte.
Hanıma söyledim bir gün Bandırma'ya dönerken buradan dönüşte. Ne diyorsun, buraya yerleşelim mi? O da yerleşebilirsin dedi. Yerleşebiliriz dedi yani. Hemen çocuklara telefon açtık. Onlar da dediler sizin hayatınız, siz bilirsiniz. Aynen öyle. Biz bir hafta içinde Kapıdağ'da hemen toparlanmaya başladık. Arkadaşıma telefon ettim. Bir kiralık yer buldu bana. Hemen üç gün içinde. Biz apar topar on gün içinde, bir hafta içinde buraya göç ettik. Yani oradaki komşularımız bile hayret ettiler yani. Ben hemen eşyaları toplamaya başladım. Yani Allah bir şey verdi içimize, böyle bir şevk verdi. Geldik.
dört beş ay o kiralık yerde durduk. İstanbul'da bir evim vardı işte. Onu böyle emeklilikte bir garanti olarak şey yapıyordum ben de. Hiç yazlık almayı düşünmüyorduk yani. Yani Hülya ile beraber. Fakat onu da baktık ki yaş ilerleyince taşınmak, yok işte evden çık, yok kira şu kadar oldu endişeleri baktık ki biz yapamayacağız. Biz dedik ki ömür boyu yaşayacağımız bir yerimiz olsun. Karar verdik. Oradaki evi satışa çıkardık. Burada bir gezdik evleri. Bir yer içimize sindi. Yani şu anda oturduğumuz ev. Özellikle hanımın içine sindi yani.
Ve o evi zaten yedek olarak almıştık.
Özellikle
Kendi oturduğumuz evin haricinde.
tabii
Şimdi oğlumuz oturuyor orada.
ya oğlumuzun oturduğu yer var.
Oturdu.
O sattık öbür tarafı da.
Evet. O bir tarafı satıp buralara gelip yerleştik.
Attık. Bu evi beğenmişti hanımın. Baştan ilk gördük. Daha orayı satma, burayı beğenmiştik. Satınca gene burası o ara satılmamıştı. Kısmetimizde varmış demek ki. iki bin on bir yılında buraya tamamıyla yerleştik. Hatta buranın kaydımızı dahi hemen buraya aldık. Yani artık Balıkesirli olduk. Burhaniye, Balıkesir İMKO sitesine yerleştik. Yerleştiğimiz için de iyi bir karar vermişiz. Buranın en güzel özellikle bizim sağlığımıza, temiz havası, sessizliği, kalabalık olmaması bizi ilaç kadar önemli yani bizim için. E tabii sezonunda veya ara tatillerde çocuklarımızın, torunumuzun için de çok güzel bir şey. E, İstanbul'dan arkadaşlarımız da geldi, yerleşti buraya. Şimdi o, şu anda onlarla beraberiz zaten. E, onun için mutluyuz burada.
Evet. yirmi yıllık gün arkadaşımdı İstanbul'dan.
Mutluyuz. Evet.
Onu da aldım buraya.
Evet. Burada çocukluğumu yaşıyorum.
Evet.
Ben kendi çocuklarıma da torunuma da söylüyorum. Ben şu anda çocukluğumu yaşıyorum burada. Neden? Bizim çocukluğumuzda İstanbul bahçeli, bostanlı, güzel yemyeşildi. Beton azdı. Bahçeli evde oturur. Çocukluğumuz hep öyle geçti.
Apartman yoktu o kadar çok.
Apartman yoktu. Hiç yoktu. Şimdi aynı böyle o özlemimi burada gideriyorum.
Burayı nasıl buldunuz peki?
Burayı işte arka
Arsa olarak müstakil mi arıyordunuz yer olarak?
tabii ki yani tabii burayı gördükten sonra zaten o apartman şeyi beni İstanbul'da yıldırmıştı yani. Benim karakterime ters düşüyor yani.
İş yerinden arkadaşı vardı burada oturuyor.
Yani mecbur kalırsan oturursan apartmanda mecbursun, şartların ona müsaitse ama
Yani seçimi nasıl tercih ettiniz hani bu?
bahçeli olmasını zaten evvelden beri öyle bir hayalim vardı benim. İşte diyorum ya, çocukluğumdan beri olan bir hayal.
Hep böyle bahçe içinde evimiz olsun.
Bahçeli, bahçeyle uğraşayım. Ben de hayvan hobisi de var. Yani mesela tavuk besleme çocukluğumda da böyle daha ilkokula giderken ben tavuk beslerdim. Bahçeli evimiz vardı.
Meyve ağaçlarının içinde büyüdük yani. Şimdi burada aynı gereksinmeleri burası karşılıyor bizim. Ufak bir bahçem var burada. Bütün şeyim, haşır neşirim bahçe. Hanımla da biz birbirimize yetiyoruz zaten. Hani bugün en ücra köyde bile otursak biz hanımla birbirimize yeteriz.
Maşallah.
Öyleyiz yani, evet.
Şu an nelerle uğraşıyorsunuz Nusret abi burada?
Burada genellikle bahçe.
Bahçede neler
Bahçem,
Zeytin
ekiliyor mesela,
he,
ağaçların var.
nelerin var?
zeytin ağaçlarım. Yani bazısına sayıyorum böyle işte benim de küçük bir bahçem var diyorum.
Mandalina, portakal,
Sayıyorum. İşte mandalina, zeytin, şu sayıyorum böyle.
şeftali,
Bazıları diyor ki iyi ki de küçükmüş diyor.
limon.
Hani on tane on beş tane ağaç sayınca <laughs> çok büyük bahçe olarak bize göre küçük bir bahçe.
Evet. Evet.
Zaten büyük olsa uğraşamayız. Yani yaş ilerledikçe insanın hareket şeyi kısıl, kısıtlanıyor.
Ya yap, uğraşmak da tabii.
Bu tam denk. Hatta rahatsızlanınca biraz aksattık bile yani birkaç sene, geçen sene bile öyle. Şimdi yeni yeni toparlıyorum. Mutluyum ben burada. Yani bu bahçe işi olsun, çevrenin, e, sitemizde çok yeşillikler içinde. Yani çam ormanı gibiler.
İlk, ilk zamanlar mesela zorluk çektiniz mi? Ne?
Hiç, çok hemen adapte olduk biz.
Hızlı.
Yani öz, özlemimiz vardı zaten.
Evet.
Ya böyle bir şey özlemimiz vardı. Hiç çekmedik. Hatta geç, yani ekonomik nedenlerle bu hayata geçişimiz de geç oldu tabii. Hani daha önce ekonomik durum şartlarımız iyi olsaydı ben daha erken yaşlarda böyle bir yaşantıya geçerdim zaten. Yani kafamda vardı. Ama ekonomik nedenler, işte emekliliğim, çocukların işte yerine yerleşmesi falan nedenlerle daha geç oldu.
Okuluydu, şeydi.
Ama gene buna da şükür. Onun için genç gelip buraya yerleşenleri takdir ediyorum gerçekten. Hani işlerine yoluna koyup, tabii bu şeyler ekonomik şeylere dayalı. Çocukların tahsilleri, daha genç yaştakilerin çocukların şeyleri var tabii. Hemen olmuyor bu şeyler. Ama en azından insanların böyle bir hayali olması çok güzel. Böyle hayali olan insanları da ben seviyorum. Çünkü dünya görüşümüz aynı oluyor onlarla. Çok güzel yani. Onun için gençlere hayal kurup böyle bir yaşam için şimdiden hazırlık yapmalarını tavsiye ederim yani. Huzurlu, mutlu bir yaşantı için.
Evet.
Tabii şehirlerin stresi doruk noktada. Yani kendi çocuklarımı bile görüyorum şehirde koşuşturmalarını, torunun okulu, iş hayatları, iş stresleri, trafik. Onları öyle görüyorum, ben yoruluyorum. Yani o kadar yoğun çalışıyorlar. Koşuşturma çok. Onun için gençler bile şu anda böyle bir yaşam istiyorlar. Ama olanak meselesi tabii yani. Hem emeklilik olsun hem e, insanların ekonomik düzeyleri de çok etkili tabii. Hele günümüzde pahalılıktan dolayı çok çok zor.
Yani yapabilen için çok güzel bir şey.
Geldik. Burada adapte oldu. Komşularımız da çok iyi.
He, çocuklarımız için de güzel oldu bu iş.
Onlar da bizleri böyle hani canla böyle kucakladılar.
Tabii aynı nedenlerle onlar da gelmişler buraya.
Çok güzel bir e, komşuluğumuz da var.
Komşularımız da aynı benzer şeylerle buraya gelinmiş. Onun için ortak bir dünya görüşümüz var yani onlarla da. Mutluyuz. Bundan güzel bir şey olmaz yani.
Yani Allah böyle bir yerin nasip etmiş.
Mutluyuz.
Çok güzel bir şey.
Sizleri de ileride burada görmek. Tabii bizim e, ömrümüz <laughs> yeterse.
<laughs> İnşallah.
Ama siz de işte ananızın babanızın e, bir buraya demir atmış. Onu devam ettirirseniz ne mutlu. Yani bizim çocuklarımız için de, sizin çocuklar, herkesin çocukları için geçerli. Aynı şartlardayız. Bak siz aile benzerliğimiz çok sizle.
Evet.
Bir kız bir erkek. Burada bu şeyi devam ettirmek çok güzel. Gençler ilk başta buraya geldiği zaman sıkılıyorlar. Mesela asker öncesi veya üniversite yıllarında ilk başta. Fakat sonra evleniyorlar, birer çocukları oluyor. O burası cennet ya, komşuların çocuklarından biliyoruz çünkü. Çünkü burası güzergah olarak çok güzel bir yer. Günübirlik İzmir, günübirlik Çanakkale, günübirlik Balıkesir. Gidip gelme imkanı, çevre gezilecek yerleri çok.
Nerelere gittiniz mesela? Karavanla da geziyor musunuz galiba?
Tabii hanımla <clears throat> kızımızın, damadımızın işte karavanıyla bir hafta biz Dikili'ye gittik.
Karavanla da gittik. Evet.
Pisa Koyu'na. Çok güzel bir denizi var. Midilli'nin tam karşısı. Bir hafta hanımla orada kaldık. O zaman daha sağlığımız iyiydi tabii. Çok değişik bir atmosfer. Yani karavancılık tabii ki karı kocanın aynı fikirde olması lazım. Tek olacak bir iş değil o. Karı koca o yaşantıyı sevecek. Karavancılık çok güzel. Tabii biraz da dinamik istiyor. Yani enerji istiyor. Hani çok yaşlıysan konfor şu anda teknolojik şeyler geliştiği için karavanda bütün ihtiyaçlar var.
Konfor alanı yok.
Fakat şöyle bir şey var. Yani Türkiye'deki karavancılıkta tabii karavan parkları çok aşırı pahalı. Dışarıda konakladığın zaman bir takım hizmetlerin eksik kalıyor. Karavan parklarının yani belediyeler bunlara yeni karavan parkları şey yapıp bazı belediyeler var Anadolu'da bunu yapan da yani hizmetleri düşük ücretlerle yapması yani bütün halka bizim halkımızın gelir düzeyi düşük olduğu için imkanı daha iyi olur. Türkiye'deki karavan parkları bizim gelir düzeyimizi aşıyor. Anca dışarıda konaklıyorsun. Fakat teknolojinin vermiş olduğu rahatlıklar var karavanda mesela. Enerji. E, su ihtiyacını herhangi cami çeşmesinden bile karşılayabiliyorsun. Bir tek atık sorunu çok. Mesela onu belli belediyeler buna bir el atarsa karavanların hani belli bir ücret karşılığında atık suyunu almış olsalar Bir de tabii insan çevre bilinci olması lazım. Yani karavancı da olsan, çadırcı da olsan çevreyi kirletmemek. Bazıları bu konuda duyarsız tabii. Bazı yerleşim yerlerinden karavancılara karşı bir tepki doğuyor bu konuda. Çevre temizliği için de hani belediye desteği gerekiyor bu işte. Bazı yerlerde hizmet. Yalnız karavan parklarında değil. Yani karavan parkı dışında olan yerlerde de bazı hizmetler olursa çevrenin kirlenmesi minimum seviyeye iner yani. Düşer. O da çok farklı bir yaşam tarzı. Biz artık yaş olarak tabii onu başaramayız da gençler için çok ideal. Yalnız deniz kıyısı için değil karavancılık. Karadeniz yaylaları. Mesela bizim çocuklarımız mesela Karadeniz. Şimdi Mardin'den dönüyorlar mesela. Yoldalar şimdi hala.
Hı hı.
Mardin, Antep, Urfa oraları gezdiler. Dönüyorlar. Torunum da bu hayata alışık. Kızım da, beyi de. Onun için eşinle beraber aynı şeylerden zevk alıyorsunuz. Karavancılık ideal.
Çok güzel anlaşıyorlar o konuda yani.
Çok güzel bir şey. Çok güzel.
Onun için güzel de bir yaşantıları var.
Çok güzeller. İnşallah sizlere de Allah nasip eder.
Ha.
Araştırın, bilgi sahibi olun. Ben de çok inceledim. Ben torunuma diyordum hatta. Ben bu evi satıyorum. Şimdi hepimiz oturuyoruz dünürlerle. Satıyorum. Bir artı bir bir ev alacağım. Bir de karavan alacağım. Torunum hemen ortaya atladı. Hayır dede dedi, satamazsın dedi. Benim burada dedi hayallerim var dedi. Ben dedi doğum günümü kutluyorum burada dedi.
<laughs>
Bu sefer vazgeçtik biz de dedi. <laughs> Torunumun o sözünü hiç unutmam.
Sorumlusu.
Evet.
Yani artık bu evler falan bizlerin değil.
Evet.
Çocuklarımızı da açtı artık torunlarımızın.
Torunlarımızın yani.
Torunlarımızın. Sizin mesela o boncuk gözlü kız yarın o gün o da diyecek öyle.
Evet.
Bizim torun sayıyor. Şurası benim, burası, öbür dedesinin de sayıyor, bizi de sayıyor. Bütün evler onların, onun.
Hepsi benim evim diyor.
Hepsi benim evim diyor. Ne güzel bir şey. Ne kadar sahiplenmesi güzel, hoş bir şey yani. Çok güzel. Her sene tabii yaz çabuk gelip geçiyor. Hep bekliyoruz yazlıkçılar, sırf yazlık için gelenler var. Yazlıkçılar geliyor. Yazlık geliyor, bakıyorsun Ağustos dönüşler başlıyor. Çabucak gelip geçiyor. Yani ömür çabuk geçiyor aslında.
Yani
Ömür çabuk geçiyor. Onun için güne gün o günün tadını çıkarmak, dostlarınla beraber oturmak, yiyip içmek ayrı bir şey.
yaşamak güzel.
Bahane. Oturup sohbet etmek.
Beraber zaman.
Temeli o. Bir arada olmanın. Sohbet. Geçmişi, geleceği konuşmak. Çok güzel. Yeter mi?
İş hayatını hiç anlatmadın Nusret abi. İstanbul'da mıydın?
İş hayatım, he, iş hayatım yetmiş beş yılında askerden geldim ben.
Nasıl geçti iş hayatı? bin dokuz yüz yetmiş beşte.
bin dokuz yüz yetmiş beşte askerden geldim.
Bir ilaç firmasına girdim. De, e, Carlo Erba'da İtalyan bir firmaya girdim. Onlarla bir süre çalıştım. Sonra onu bir Türk firma aldı, Deva İlaç diye. Bu reklama da giriyor gerçi.
Yani söylemeseydim.
Önemli değil.
He. Onlarla beraber çalıştım. Yani otuz beş sene. İmalatçı olarak çalıştım orada, ilaç imalatında. Yani şurup, pomat, krem, jel.
Silverdin yanık ilacın imalat ustası.
Yani diğer birimlerde de çalıştım. Yani çoğu birimde çalıştım böyle. otuz beş sene. Sonra firmayı Amerikalılar aldı. Yani İtalyanlarla başladım. Türklerle devam ettim. Amerikalılarla otuz beş seneyi noktalayıp
Emekli oldu.
Emekli oldum.
emekli oldum. Tabii zaten sağlık sorunlarımız da başlamıştı yavaş yavaş. otuz beş sonunda çok güzel bir iş hayatımız, çalıştığımız yerde arkadaşlık, dostluklarımız oldu. Hala bağlarımız var.
Hala görüşüyorsunuz.
Görüştüğümüz insanlar var. Yöneticilerimiz de öyleydi. Yani İtalyanların zamanında kurulan bir düzen vardı. Ta Amerikalılar gelene kadar Türklerde o düzen hiç değişmedi.
Devam.
Yani bizim Topkapı'daydı ilaç fabrikamız. Levent'te de vardı, Çerkezköy'de, e, Köseköy'de her vardı.
Kazancımız şeyimiz çok iyiydi.
Bizim Topkapı'daydı.
Düzenliydi her şey.
İşte taşınma olayı olunca benim ayrılmama vesile oldu. Ayrılmayıp hani Çerkezköy'e de gidebilirdim ama artık kaldıramazmışım zaten.
Evet.
Yani onun tam zamanından o vesile olmuş o yani o bir işaret olmuş. Orada noktayı koyduk yani, emekli olduk.
Kahvenizi unutmayın.
Tabii birer yudum alalım.
<laughs> Annesi için hadi bakalım.
Soğumadıysa.
Hülya teyze nasıl tanıştınız Nusret abiyle? Hatırlıyor musunuz?
Evet, görücü usulüyle.
Hmm.
<laughs>
O, za- o zaman nerede o zaman nerede yaşıyordunuz?
Aileler mi karar verdi?
Memlekette mi?
Davutpaşa'da,
Davutpaşa.
Davutpaşa'daydık tabii.
İstanbul Davutpaşa'da. Yani şeydeki Davutpaşa'da, şimdi iki Davutpaşa var.
Oradaydık. İşte komşuların vasıtasıyla oldu.
<coughs> Tozkoparan Mahallesi, Merter'in yanındaki.
seksende evlendik işte zaten.
Evet.
Oradaydık.
Maşallah.
Bir komşumuz var. <clears throat> Bir iki komşumuz vardı, yan yana oturuyordu.
İki komşuydular.
Onlar düşünmüşler.
Biri beni tanıyor, biri de bunu tanıyor.
Bunu tanıyor. Ortaklaşa kolektif bir çalışma
Tabii.
Ya, yakıştıra.
neticesinde evet
<laughs> Yakıştıra.
Aynen.
yakıştırdılar. Bana dediler böyle böyle biri var. Hayırlısıysa olsun dedim ben de.
Ben de.
Ben de böyle kel olacağını bilemedim.
Hayırlıymış.
O zaman saçları vardı.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Sonra tabii aile,
Kelden daha yakışıklı oluyor ama.
Evet.
aileler tanışınca <clears throat>
Zengin olur dediler bana. Ben de onun için evlendim.
aileler tanışınca tabii herkes kendini metheder yani. Bizim oğlanın içkisi kumarı yok falan.
Hayır.
Hani kimisi de der ki oğlanın içkisi kumarı var mı?
Evet.
İçkisi de var, kumarı da yok, bir karısı yok derler ya. İçki de var, kumar da var, bir karısı yok derler yani böyle. Kız beğenmeyince. Bizde yoktu o. Hepsi düzdü. Baktım kayınpeder de dedi ki bize memleketten her şey memleketten geliyor dedi. Baktım ki bunlar varlıklı.
Varlıklı, zengin sandı.
Sonra yanıldığımızı anladık ama işten geçti.
Hepsi böyle vesileyle yani. Bir şey vesile oluyor.
Bulgurlar geliyordu gene ya. Bulgur geliyordu, yağ geliyordu, çökelik geliyordu.
E, bu geldi evet. Yok, e, memlekete gittik. Mesela yaylada evleri var.
Evet, evlerimiz çok güzel.
Oranın da doğası, atmosferi farklı.
Ay.
Mesela bir gönül bağım var orayla benim tabii. Yayladaki yerleri biz. İlk emekli oldum ben zaten. Dedim bir tur yapalım böyle. Nasıl tur? Buradan çıktık. Bir tur buraları yaptık. Ondan sonra <clears throat> memlekete yaylaya gittik.
iki bin onlarda.
iki bin sekizden sonra.
Yani Ege, Ege'ye geldi.
iki
iki bin
sekizlerde.
bin sekizden sonra.
sekizde. iki bin sekizde.
Hmm, o zamanlar.
Ege turu yaptın.
Ege turu derken buraları yaptık. Ondan sonra yaylaya gittik.
Oo.
Yaz başı.
O zaman Dalyan'daydık tabii de.
Tabii, tabii yazlıktayız aynı zamanda.
Oraya da evimiz e, hani kiradaydı orada evimiz ama yaz kış devamlı duruyordu.
Ev duruyor orada. Böyle bir tur atalım dedik. Şimdi biz öyle deyince tabii kaynanam da takılmak istedi peşimize. Biz dedik yani biz baş başa şöyle bir yani emekli olduk.
Gezeceğiz.
Yalnız gidelim. Gittik, yayladaki evi açtık. İkimiz bir süre kaldık orada öyle.
on gün on gün orada.
Giderken Amasya'ya uğradık, orada kaldık bir gece Amasya'da. Oradan tekrar sabah çıktık, yaylaya geldik. Zaten tam arada. Biz Amasya yolu üzerinden gidiyoruz. Böyle bir şey yaptık, nostalji yaptık yani. Yoksa yaylaya kayınpeder sağken de giderdik, yazın da giderdik. Oranın da farklı bir doğası var. Yani sobalar yanar, yeri gelir gündüz bile sobalar yanıyor.
De, kaç metre yükseklikte?
bin sekiz yüz metre.
Hı, yükseklikte.
O kadar soğuk.
Tabii.
Yaz kış devamlı da şey
Yani kasabaya on yedi kilometre. Kasabaya iniyorsun, kasaba
Yine
soba yanıyor.
cayır cayır yanıyor. Yukarı çıkıyorsun, kazakla dolaşıyorsun.
Ama elektriği, altyapısı filan
Kasaba ne? Adı ne?
Koyulhisar.
yani kasaba gibi böyle yani çok
Koyulhisar.
Mesudiye'den bir önce.
güzel.
var. Doğalgaz hariç her şey var.
Mesudiye'den bir önce.
Tabii.
Yukarı doğru vurdum zaten ordunun şey Mesudiye, su şehrinden bir önce.
Evet.
Yukarı doğru vurdum bu dağlara Mesudiye. Koyulhisar geçip Mesudiye'ye varırsın. Aynı Kara, İç Karadeniz'e kalıyor zaten o güzergah. O yaylanın güzelliği falan tabii ki güzel köylerini gezeriz. Bazı terk edilmiş köyleri var. Hiç kimse oturmuyor şimdi. Ama evler duruyor. Hüzün, onlar da hüzünlü tabii. Ee, eşimin yaylaları çok gelişmiş yani. Her imkanı var. Yolları, kanalizasyonu, camisi, çarşısı, şeyi falan. Böyle kasaba kadar ev var hemen hemen. Yani o kadar şey yaylada. Güzel. Manzarası güzel, iklimi güzel. Çok sevdiğimiz bir yer yani. Tabii her zaman gidip gelemiyoruz. Yaklaşık eski yollarla bin kilometre. Şimdi dokuz kilometre olsun yani. Kısaldı falan desek de dokuz kilometre.
E, yeni yollar yapılmış da
Ben anca iki kere mola vermem lazım yani.
Evet.
Bir Amasya'da veriyorum zaten. İlk gençlik yıllarımızda İstanbul'dan çıktık mı sabahleyin beşte altıda akşam üzeri oraya vardık.
orada kalıyoruz yeri. O şey Amasya evlerinde. Çok güzel konaklarda.
Hiç arada dinlenip bir şeyler yerdik.
Şey gibi, Kastamonu evleri gibi mi?
Şimdi mesela Amasya'ya gidiyorum.
E, öyle gibi evet çok hoş,
Eski.
Bir gece orada kalıyorum.
güzel.
Su kenarındaki evler var ya.
Derenin kenarında böyle.
Orada bir gece kalırız.
Havası da güzeldir.
Evet güzel.
Sabahına devam ederiz. Ama şimdi herhalde <laughs> Amasya'dan bir önce de mola vermem gerekebilir yani. Yatıp dinlenmem lazım.
Evet.
Belki ileride olur çocuklarla.
Merzifon'da anca o zaman.
Tabii işte bir yerde.
Orada olur. Oradan
Oralarda.
Yani emeklilikten sonra biraz planlama yaptınız böyle gezmek.
Amasya. Evet.
Tabii tabii. Bunu emeklilik olduk dedik böyle bir şey yapalım hani. Uzun zaman çünkü öyle hep benim gerçi izinlerim beş hafta veya dört hafta olurdu. Biz toplu çıkardık izini. Firmanın o güzelliği vardı.
Hmm.
beş hafta, dört hafta öyle çıkardık izinleri. Onun için iyi oluyordu o şansımız bizim. Temmuz'un on beşinde çıkardık. Mesela dört haftası olanlar Ağustos'un on beşinde dönerdi. Biz eski olduğumuz için birer haftamızda beş haftaydı bizim. Eski olduğumuz için. beş hafta kullanırdık. Güzel bir çalışma hayatımız oldu. Çalıştığımız yerde karşılığını da gördük. E, tabii ki sendikalıydık. Bir takım haklarımız vardı. Yani eskiye göre şimdiki çalışan arkadaşlarımıza üzülüyoruz yani. O alınan haklar kayboldu gitti tabii. Sendikalar, sendikalı işçi sayısı azaldı. Yani eski şeyi yok tabii ki.
Evet. Peki unutamadığınız bir olay var mı?
O
Burada Balıkesir'de hani güzel zaman geçirdiğiniz ya da başınızdan geçen bir hikaye. İstanbul zamanında ya da daha geçmişte.
daha geçmişte <laughs> daha geçmişte
İş hayatında vesaire.
iş hayatımdan ziyade şöyle bir şans olayımı anlatayım yani. Hem darlık zamanında, kooperatif zamanı tabii taksitleri zor ödüyoruz falan Yeni Bosna'daki evin. Bir de fabrikada at yarışı oynayan bir arkadaşımız vardı. Her sene oynar o. Biz onu oynatırdık. Biz anlamıyoruz. İki arkadaş oynardık. Ortak Karslı bir arkadaşım vardı onunla beraber. O bizi oynardı. İşte yatırırdı. Kuponu getirirdi. Gene bir böyle cumartesi günü yatırdı, getirdi. Oynamış. Baktım ben bayağı yüksek oynamış yani o zaman parası. Benim de o kadar param yok şimdi. Ya çok oynamış. Ya benim dedi aklıma bu yattı dedi. Bıraktı kuponu. Tamam mı böyle? Şimdi yanımdaki arkadaş da oynamayacağım diye şey yapıyor. Ya işte yanımızda çalışan kızlar da var iki tane. Bunlar kızlar da ortak olur. Kızlar ne var dedi. Böyle hemen kızlar gitti paralarını getirdiler. Dört kişi ortak olduk kupona. Şey yaptık tabii. Eve geldim, kahveye çıktım. E, tabii böyle at yarışı oynayanlar çok ya. Bir de o kahvede garson var. Ona gösterdim ben de kağıtta yazılı. Ya dedi bu dedi tutarsa çok para alırsınız dedi. O arada da iki tane at koşmuş yani. O biliyor o tabii. Ben aşağı pazara doğru indim. Dönerken herkes bana hadi hayırlısı olsun, hayırlısı olsun diyor. Allah Allah diyorum ya. Meğerse o aklında tutmuş bak kuponu bir kere gördü. Onlar at yarışçı ya.
Evet.
Geldim tamam dedi koydunuz dedi şey dedi.
Şey, çok para verir, iki tane sürpriz var falan diyor. Allah Allah. Herkes tanımadığımlar bile bana hani eve giderken falan.
<laughs> Selam veriyor.
Sabah kalktım ben dedim hanıma ben kahveye gidiyorum. O Bayrampaşa'da bizi oynayan çocuk muhakkak gelir. Gel, bu bu kadar şeyse dedim. Hakikat kahveye çıktım. Kahvenin sahibi de diyor şu kadar vereyim, ver kuponu buna, bu kadar vereyim falan. Baktım o arkadaş geldi. Yeğeniyle onlara ortak oynamıştı. Bir de kendini oynamış o. Yani üç kupon var, üçü de aynı.
Oo.
Biz hemen toplandık. O arkadaşı da aldık. Doğru Veli Efendi'ye gittik. Bekliyoruz, daha açılmamış vezne.
Bozdurmaya.
Geç o saatte açılması lazım. Demek ki hakikaten sürpriz doğru. Baktık açıldı altı yüz otuz sekiz bin lira.
O zamanın parası.
O zaman parası altı yüz otuz sekiz bin lira veriyor. Ki birisi yüz misli oynamış. Demek ki kurmuşlar. Biri yüz misli oynamasa biz bayağı bir para alacağız. O yüz misli olur. Bizim aldığımızın yüz mislini aldı o alan kişi. Onlar tabii bu işi bilenler, şey yapanlar. altı yüz otuz benim de o ara ara senedim var. iki yüz elli bin lira. Tam iki yüz elli bin lira o ara senede nereden bulacağım diye düşünüyordum. Borç arıyordum. Tam ona denk geldi. Kızlara da getirip paralarını verdi. Sıçıyorlar, bilezik yaptırdı onlar da kendilerine. <laughs> Öyle bir anım var yani. En sıkışık olduğum zaman at yarışından öyle bir para gelmesi. O oynayan arkadaş da rahmetli oldu. Nur içinde yatsın. Yani çok iyi arkadaşlıklarımız vardı. Ailece hep böyle yıl sonları piknikler düzenlenir. Bütün fabrika ailece oraya toplanırdık. Herkes birbirini tanır. Yani bir aile ortamında çalıştık biz. Güzeldi. Öyle iş yerleri kalmadı tabii ki şimdi. Bizimki özel bir şeydi yani. Yani iş hayatım öyle geçti. Yani bir de kısa bir zaman değil tabii, otuz beş sene. Askerden geldim, yirmi iki yaşında girdim. yirmi ikiye otuz beş koy, ne yapıyor?
elli yedi.
He?
elli yedi.
elli yaşında emekli olmuş.
Maşallah.
Evet, öyle bir süreç.
Sizin var mı Hülya teyze? Unutamadığınız bir anınız, öyle bir olay.
Yani
Benzer.
Aklına gelmiyordur belki.
aklıma gelmedi
Yani <laughs> evet.
Evet.
şimdi.
De,
Vardır da. He, e, şey Yeni Bosna'ya taşındığımız zaman böyle yılbaşında ondan sonracıma e, ablasının komşuları vardı Ayvansaray'dan. Onlar gelmişlerdi. Böyle işte hani derler ya ayağını bir dene bakalım nasıl geldi, yani çıkar mı iyi mi çıkar. Ondan sonra ikisi de dul bir hanımlardı ama çok iyi bir insanlardır. Yaşıyorlar ikisi de. Kulakları çınlasın.
Dedim ki bunların ayaklarını deneyeceğim bakayım, yılbaşında gaza geldiler ta- e, ondan sonra yılbaşını geçirmeye. Nasıl bize bu sene iyi mi gelecek, uğurlu mu gelecek filan. Ondan sonra uğurlu geldiler. Sıfır araba aldık o zaman. Ama onlara da söyledim.
doksan, doksan,
Bir daha gelin dedim. Çok iyi geldi ayaklarınız bu sene.
doksan üç yılındaydı.
Hiç söylemeyecektiniz orada.
Sıfır, doksan.
Evet. Ondan sonracıma gülmüşlerdi. Tabii bir daha olmadı çünkü biri Marmara Adası'nda, biri de şeyde oturuyordu.
Büyü bozulmasın diye. Evet.
Oralı onlar zaten. Marmara Adası'ndan onlar.
Ee, neydi orası? Üsküdar'da oturuyorlardı.
Üsküdar'da da.
Taşındılar sonra.
Tabii.
Orada oturuyorlar da biri Alzheimer oldu.
Hmm.
Biri de orada yaşıyor yani Marmara Adası'nda yaşıyor.
Çınarlı köyünde yaşıyor.
Öyle işte bir güzel böyle bir şeyimiz olmuştu, gülüşmüştük çok.
Güzel anılarımız oldu. Biz mesela Marmara Çınarlı Adası'na da gittik biz.
Evet.
Hülya ile iki kere gittik. Orada pansiyonda kaldık.
Orası da güzel bir yer.
Güzel bir ada, evet. Yani
Gökçeada, Bozcaada gittiniz mi o tarafa?
yok, gitmedik. Çocuklar gitti de biz gitmedik yani. Burada biraz da şimdi biz kayınço geldiği zaman şey diyor işte piknik yerine falan. Enişte diyor senin piknik yerine gitmen yok ki diyor. Gitmene gerek yok diyor. Senin zaten bahçen piknik alanı diyor.
Evet.
Evet, o yönden öyle. Yani çıkıp burada düz ayak evlerin en büyük özelliği terliğini çıkıp çıkabiliyorsun. Hemen terliğini çak, git turunu at. Gel gece istersen bir iki olsun. Yani.
Bir de burada her yerde yakın Ayvalık var.
E, günübirlik buranın güzergahı olarak çok şey yani.
Ee, günübirlikte yani denizi de temiz de olduğu için mesela Pelitköy filan oralar çok güzel böyle.
Oldu. Biz hani o günkü rüzgarın yönüne göre bakarım hemen.
Evet.
Kuzeyden esiyorsa Fener'e gideriz. Senin o çocuklarla gitmiştik ya oraya. Bu taraftan esiyorsa Pe- Pelitköy tarafına gideriz. Evet. Öyle şey yani.
Evet, kapanış yapabiliriz. Söylemek
Tabii.
Tamam.
istediğiniz şeyler varsa.
İzleyiciye son bir
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
mesajınız var mı? Müstakil bir evde olabilir, farklı bir şey olabilir.
Ve tabii herkese tavsiye ederiz. İnşallah herkesin e, imkanları olanlar da böyle bir yaşantıyı.
Herkese tavsiye ederiz. Gençler yani başka şey değil, hayallerin peşinden gitsinler. Böyle bir hayat seviyorlarsa şimdiden hazırlık yapsınlar. Bu zor hayat şartlarında tasarruf etsinler. En başı bu.
Teşekkür ederiz.
Biz
Çok teşekkürler.
Ağzınıza sağlık.
Ee, sağ olun, çok teşekkür ederiz.
biz teşekkür ederiz. Sağ olun.